Nasılsın Murat? İyiyim, iyi misin kardeşim? Şimdi grupta. Şu jümanlı sorucu. Tamam, sen sakin ol, sıkıntı yapma. Şirket görüşmelere başlamış. Şu an durumun nedir onu söyle bana. Kör bir şekilde seyir yapıyorum Murat. Kör bir şekilde seyir yapıyorum. Ee, ben de bacağımdan yalan bir şey de. Tamam, sen e... ee, nasıl söyleyeyim Ya. Bir şey yok da şey bütün radar hepsini sökmüşler kablolarını. Hiçbir şey çalışmıyor. Bir tek radar çalışıyor. Tamam sen ee, sıkıntı yapma şey Furkan. Çalışıyor. Sahilden uzaklaşmaya Çok bak. Topal gideceğim şirket. Vallahi rota verdiler. Verdikleri rotada götürüyorum gemiyi. Başım felaket ağrıyor. Baş mühendisi ben kaldık işte. Bir de yağcı kaldı. Yağcının da karnında şanaplar var. Kurşun var. İkinci mühendis öldü. 15 kişiyi aldılar. Ben de götürüyorum gemiyi. Tamam sakin ol Fulkan. İkinci, işte. İkinci mühendis, şu an nerede? şu an nerede? Ben sakinim bir şey yok ya. Tamam. Cenaze şeyde ya e, şeyde yekede daha kaldırmadı onu şeyine ceset torba saracağım aşağı ineceğim daha işler duruyor sürekli şirketle şeyde sarı haber halinde işte onlar da takip ediyorlar. Geminin ayrı bir sistemi var. Ee, İzleme sistemi, tracking. Tamam. Oradan takip ediyorlar. Rota böyleymiş. Böyle gidiyoruz 160'a. Bakalım ne yapayım. Tamam sen sakin ol kardeşim. E, geri her şey hallolacak inşallah. Bakalım işte gemiyi sağ bir yere götürüyoruz. Sen sakin ol. Geri her şey hallolacak inşallah. Bir sıkıntı yapma kendine. Olacak olacak ya. Ben şey kurtulduk biz de, Yazık ötekileri var ya dövdüler aldılar ya. Dövdüler tamam. Abi, çok fena dövdüler. Şirket...